Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A, i, a, i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay, ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Horozumu amanın kaçırdılar. Damdan dama uçurdular. Suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneydi horozum. Vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum. Vay kar beyazım.
Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vah kar beyazım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyaz. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü ü ü ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular. Suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum. Vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım. Aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum. Vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara. Sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Bili geh bili geh bili bili geh geh tüneyli horozum. Vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım. Aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum. Vay kar beyazım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vah kar beyazım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Bili geh bili geh bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Bili geh bili geh bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyaz.